Next Block bugün Davutlar sahilinde. 4 ada 52 villadan oluşan güzel bir kompleksin içindeyiz. Burada villalarımız 3+1 ve 4+1 villalarımız mevcut. 4+1'lerimizin hepsi tek müstakil, özel otoparklı. 3+1'lerimizde de yine özel otopark var. İkiz olarak onlardan da faydalanabilirsiniz. Fiyatları da açıklama bölümüne bırakacağız. Burada toplamda 52 villamızın aşağı yukarı 32 tanesi satıldı. 20 tane 4 adada değişik değişik konumlarda köşe parsel, orta parsel her yerde bulunuyor. Hızlı bir şekilde hem havuzu tanıtalım size hem de örnek villanın size köşe parselin tanıtım videosuna başlayalım istiyoruz. Burada ortak havuzda her 4 parselde de aynı şekilde aynı büyüklükte ortak havuzumuz var. Hatta alt parseldeki birazcık daha büyük diye hatırlıyorum. Doğru mu Erkan? Doğru. Sanki birazcık daha büyüktü orası. Zaten şu an aşağı yukarı bu parselde 4 tane ailemiz yaşıyor. Geri kalan 6 tane villamız şu an boş olarak siz sahiplerini bekliyor. Sen de istersen yürüyüş yollarından yavaş yavaş örnek dairemize geçiş yapalım mı? Her villamızın da böyle adım taşlarından havuza çıkışları var. Ben şimdi böyle veranda alanına geçiş yapıyorum. Burada nereden baksan aşağı yukarı ölçümle beraber 32 civarında bir veranda alanımız var. Üstü komple tenteyle kapalı, ışıklandırma sistemli. Hatta şöyle kumandasını cebimde durmasın diye almamıştım. Hemen açış yapıyorum sizler için. Şöyle göstermeni istiyorum. Becker Alman malıdır. Bunu da firma her eve kendi takıyor. Bunların hepsini size hizmetini veriyor. Onu da söylemiş olalım. İstersek camlarla kapatıp da kış bahçesi de yapabileceğimiz güzel bir alan burası. İsterseniz konum olarak şöyle doğu yönü, batı yönü, kuzey yönü, güney yönü, hangi cephede, hangi ev seviyorsanız burada boş konumlarımız fazla. Ondan dolayı sizlere güzel bir villa tanıtıp güzel bir ev sahibi yapabiliriz. Onun da size sözünü verelim. Şimdi seninle beraber istersen sağ taraftan başlayalım. Şöyle etrafını geçip otoparkımızı gösterip evimizin içine geçiş yapalım. Evimizin alt tarafında kahverengi beyaz damarlı 60'a 120 seramik giydirmeler ve komple drenajları devam etmekte evlerimizin. Üst tarafta da komple beyaz fileli sıva ve şöyle alın bölgesinde de antrasit bir dekor yapılmış.
Yine aynı şekilde su tesisatlarımızı buraya yapıp burayı plastikle kapatabiliyoruz. Evimizin hem sağ tarafından hem de sol tarafından site girişlerimiz var. Bu şekilde biz mesela aracımızı otoparkımıza koyduk. Yine sağ taraftaki bahçemizde bu şekilde gözüküyor. Birçok yerde de siyah seramikler ve gri böyle renklendirici köşebentler yapılmış. Klima tesisatlarımız da evin en, biliyorsunuz her zaman için söylüyoruz bunu. Klima tesisatlarımız evimizin en kötü köşesine alınıyor ki kötü görüntü olmasın diye. Hemen olmazsa olmazımız sur kapımızdan giriş yapalım evimize. Gel Erkan birlikte tanıyalım. Hemen evimize girer girmez burada ada mutfak bizi karşılıyor. Alt tarafta şöyle antrasit renginde şöyle yer verilmiş. Üst tarafa da böyle beyaz tarzında gri ama beyaza kaçan renkte. Burada da baharatlık olarak kullanabilirsiniz. Buradaki nişleri aydınlatmaları çok güzel. Tezgah olarak porselen, siyah ve beyaz porselen kullanılmış. Hemen karşı tarafımızda da yine böyle bir portmantomuz var. Buraya elbiselerimizi asabiliriz. Buraya da terliklerimizi, ayakkabılarımızı ve çekmece şöyle birçok anahtarımızı, birçok detayı buraya koyabiliriz. Hemen ben salona geçiş yapmak istiyorum. Dediğimiz gibi evimiz burada 52 metrekare taban, 73 üst taraf, 125 metrekare netimiz var. Evimiz 4+1 aslında ama 3+1 olarak geçiyor ama 4+1 olarak da kullanım var. Evin size birazdan detayını göstereceğim. 52 villadan oluşuyor ve tabanımız 52 metrekare. Onu da unutmamış oluruz. Hemen karşı tarafımızda şöyle bir TV ünitemiz var. Ahşap. Alt tarafı da yine ahşap, antrasit şekilde. Ve burada led, normalde ledimiz var. Alttaki ledimiz var. Bunu açamadık. Sağ tarafımızda da yine ahşap niş tarzında kapamalarımız var. Bunları size gösteremedik. Kusura bakmayın. L koltuğumuz ve burada da yine nişlerimiz devam ediyor. İstediğimiz gibi burada mesela çiçekleri falan sallandırıp böyle güzel bir görüntü yapabiliriz. Ada mutfağımızın da burasını kendimize yemek masası olarak kullanabiliriz. Çünkü yan tarafta ocağımız var. Buraya 3 tane sandalye atılmış. Normalde birazcık daha ufaklarından alıp 4 tane buraya sandalye koyabiliriz. Karşı tarafa koyduğumuz zaman 6 kişi burada rahatça kahvaltı yapabiliyoruz. L koltuğumuzla beraber burası ferah bir alana dönüyor. Ürünlerimizin hepsi şöyle, şunları da göster. Linea Rosso'nun ürünlerini kullanmışlar. Alüminyum doğramalarımızın hepsi Linea Rosso'dur. Yine aynı şekilde kepenklerimiz birçok yerde mevcut ve sinekliklerimiz var. Bu evimiz örnek daire, diğer detaylarda aynı şekilde devam ediyor. Diğer evlerimizde de aynı ürünlerin hepsi var. Sadece hareketli mobilyalarımız yok. Alt katta da yine banyo, tuvalet de yapmışlar. Onu da söyleyeyim size. Normalde tuvalet ve el yıkama yapılıyor birçok yerde. Burada şöyle göstermeni istediğim kapı katlanabilir. Merdiven altına kovasını kullandıkları yere banyo yapmışlar. Çok da kullanışlı olmuş. Havuzdan çıktıktan sonra yukarıya çıkmadan da buradaki banyoyu kullanma şansımız var. Kapılarımızda şöyle göstermeni istediğim gri, lake, doğrama kapılarımız da mevcut. Seninle beraber istiyorsan üst tarafa doğru yavaş yavaş çıkış yapalım. Gel bakalım.
Burada merdiven kovasının olduğu yerde hemen güzel bir gün ışığı ledimiz var. İstediğimiz gibi sallama avize takabiliriz. Ve gün ışığı alsın diye biz panjurunu şimdi kendimiz açtık siz de görün diye. Orada güzel bir aydınlatma camımız var. Şimdi odalar aslında büyük. Sakın odaları ufak falan zannetmeyin. Biz buraya 2,5'luk yatak koyulmuş. Komodinleri var, yatak başlıkları ve 4 kapaklı burada bir dolap sistemi var. Geç istersen karşı tarafa doğru göster izleyicilerimize. 4 kapaklı. Bunları siz birazcık daha çocuk odası olduğu zaman minimize edebiliyorsunuz. Ne bileyim, tek kişilik yatak alıyorsunuz. Dolabını iki kişi iki kapaklı alıyorsunuz gibi gibi birçok görsellerde değişiklik gösteriyor. 4+1 dediğimde bakın bu odamız normalde giyinme odası olarak yapılmış. 4 kapaklı ve 3 kapaklı dolaplar var. Ve bunlar tam tamıyla arkaya doğru yanaştırılmamış. İsterseniz bunları daha da yanaştırıp yine aynı giyinme odası yapabilirsiniz. Komple gömme dolap olarak giyinme odasına çevirebilirsiniz. Ya da daha ufak bir çocuğunuz varsa ufak bir yatak veya oyun odası olarak burayı kullanabilirsiniz. Çok amaçlı. İstediğiniz üzere değişiklik sağlayabilirsiniz. İki tane odanın kullandığı yine aynı şekilde banyo tuvaletimiz ve çamaşır makinesinin yeri de orada mevcut. Onu da izleyicilerimize göstermiş ol. Ürünlerin hepsi ECA ve Artema'nın ürünleri. Şöyle. Şöyle kapatayım ben. Sen rahatça o büyüklüğü göster izleyicilerimize. O giyinme odasındaki büyüklükteki bir banyo tuvalet. İstersen diğer odamıza geçiş yapalım. Buradan da yine aynı iki kişilik bir yatak. Yatak başlıkları ve komodinleri var. Hemen karşı tarafımızda iki kapaklı aynalı bir dolap yapılmış. Dediğim gibi bunları siz istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Bunlar birazcık daha büyük olduğu için oda ufakmış gibi gösterebiliyor size. Hemen ben şuradan da balkona çıkış yapabileceğim alanı sizlere göstereyim. Ebeveyn odasıyla bu oda cephe olarak batı cephesine baktığı için balkon olarak aynı balkonu kullanabiliyorsunuz ve tentenin üzerindeki balkona çıkıyorsunuz. Buradan da havuz manzaramız var ve isterseniz eğer cephe olarak biz batı cephesindeyiz. Ama isterseniz güney veya kuzey, o cephelerde mesela güney cephesinde komple dağı görebiliyorsunuz. Dağ derken de Güzelçamlı'nın bu Samson dağlarını görebiliyorsunuz. Onları da size cephe olarak söylemiş olalım. Gel istersen Erkan buradan. Şöyle perdeyi senin için düzelteyim ben. Şimdi en son kalan ebeveyn odamıza geçiş yapıyoruz. 4 tane oda ve bir banyo tuvalet gezdik. Yukarısı 73 metrekare, aşağısı 52 metrekare. Toplamda 125 metrekare net kullanımlı villa. Tek müstakil. Yatak başlığımız standarttır. Her evimizde bu mevcut. Sadece burada yatak ve 2,5'luk yatak koyulmuş yine aynı şekilde. Hemen kendi banyo tuvaletini izleyicilerimize göster istersen. Ürünler dediğim gibi Artema'nın ve ECA'nın ürünleri kullanılmış. Hepsi ankastre ürünler. Şöyle yine kapatayım kapıyı. Şöyle tuvaletini falan her şeyini göstermiş olalım. Kapılarımız lake gri. Yine aynı şekilde burada 5 kapaklı bir dolap seçilmiş ve dolap derinliği gördüysen 50-60 santim bence şeyi var.
Derinliği var diye umuyorum. Yine aynı şekilde antresi seçilmiş. Ben şu perdeyi açayım. Yine sana aynı balkona çıkış yapabileceğimiz alanı gösterelim izleyicilerimize. Yine aynı cephe olarak ve evin ön tarafına çıktığımız zaman yine aynı alttaki görüntünün burada seramiklerini yine aynı şekilde yaşıyoruz. Hem burada hem siyahlar hem arka tarafta. Ama baktığınız üzere yan taraflarda beyaz ve antresitler karşılıyor bizi. Size bahsettiğim yerde öndeki evden de göstermiş oluruz. Orası da biliyorsunuz, ben size söylemiştim, klima motorlarının takıldığı zemin. Orayı da müteahhit kendi düşünmüş, güzel de düşünmüş bence. Ortak havuzlu güzel bir villa tanıttık. Evimiz 4+1. İsterseniz 3+1'lerimiz de var. Tek müstakil, fiyatlarımız çok uygun. Denize 700 metre uzaklıktayız. Davutlar sahilindeyiz. 52 villadan 4 adadan oluşan güzel bir villa. Umarım bu villa sizin olur. Geç kalmayın. Güzel bir yazlık konseptinde güzel ailelerle mangal yakıp hoş sohbetler etmek istiyorsanız doğru adrestesiniz. Selamlar diyorum.